Nissan Primera P11 kasa. İnternetten kılıfımızı aldık. Böyle geçirdik. Şu orta çizgiyi bu orta ayara getirdik. Tam ortalı olsun diye. İğnemizi ipliğimizi geçiriyoruz. Sanki üzerinde bal gibi böyle yapışkanımsı bir malzeme var bu siyah ipin. Şu dipten şuradan başlayıp devam edeceğiz. Şöyle şunu şuraya yaslayacağım. Şöyle önce ipin hemen ucunu alalım. İp bayağı var. Yani yetmez diye düşündüm ama bayağı ve göndermişler. Yeter sanırım. Uç tarafına 1 2 yapıp ucuna doğru çektiriyoruz. İkili bir düğüm. Topuzu yaptık. Tamam. Şimdi şunu şöyle yaslayıp içeride bırakacağımız için önce şu dikişlerin dibinden birini çıkaracağız. Evet. Biraz zor geçiyor çünkü iğnenin ucu şey, ne derler ona? Topuz gibi yani. Şey değil. Çok sivri değil. Ele batmasın diye sanırım. Şimdi arkadaşlar şunu yasladıktan sonra şurayı sıkacak şekilde, yani tam şuradan değil de şurayı tam boğazda kasacak şekilde oradan başlayarak yapıyorum. Şöyle biraz gidelim. Çekelim şöyle bir. Tabii bu arada bunu ilk kez yapıyorum ben de. Sonra güzel görükmesi için arkadaşlar ben bütün ip sırasını takipleyeceğim. Şöyle şu tarafa alıyorum. Hiç atlamıyorum. Atlandığında sanki biraz daha kötü görüküyor. Öyle gördüm ben. Yanlış şeyi çektik. Dur. Evet. Şöyle çektiriyoruz. Üstündeki yapışkan malzeme bal mumu gibi. Şuraya yaklaştırır mısın? Şurayı bir göreyim. Evet.
Hemen diğer yanındakine oradan çıkarıp tekrar burada geçmediğimiz diğerine getiriyorum. Yavaş yavaş çekiyorum. Sicim gibi değişik bir ip. Yani deri görünümü kazandırmak için bir şeyler yapmışlar ipe. Şimdi tekrardan diğer şuraya geçirip hemen direkt geri bu taraftaki geçirmediğim tarafa geçiriyorum. Bir saniye. Şu ipi şu tarafta bırakacaktık. Bak onu unuttuk. Hemen tekrar geri alıyorum. Acemilik olunca bak. Heh. Şimdi oldu. Şöyle sıka sıka gidiyoruz. Şuraya bir yakın gösterebilir misin? Tam şuraya. Şuraya. Evet. Şimdi şuradaki bir sonraki boş ipim delik burası arkadaşlar. Bakın. Geçirdim. Geçirdikten sonra bunu bu tarafta bırakıyorum. Şu tarafta. Hemen diğer boş hat. Bak diğer boş hattı görüyorsunuz. Hemen ona getiriyorum. İki işi bir arada yapıyorum. Yani ileri geri bir o tarafa çek bir bu tarafa çek yapmıyorum. Ondan sonra asılıyoruz. Şöyle hafif sıkıyoruz. Aynı işlem bir daha yapıyorum. Bak bir daha göster burayı. Şimdi şurada boş tarafa geçirdim. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu bu tarafa aldım. Hemen buradaki boşta kalan sıradaki ipi tekrar çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ben bunu şuraya kadar yapayım. Şöyle sıkarak gidiyorum. Bakın ne kadar güzel oluyor. Şekil 10 numara olmaya başladı. Buraya kadar gideyim. Buradan devamımızı göstereceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir örüm gerçekleştirdik buraya kadar. Demin de dediğim gibi şu bölüm, bu bölümde arkadaşlar biraz daha bu taraftan dikişi alıp bu taraftan sıktık ki bakın burası güzelce yapıştı. Şimdi bu tarafı şöyle ederek sıvazlayıp getireceğiz. Ama ipi şurada arka taraftan, yani şöyle şuradan içinden götüreceğim. Şuradan alttan saplayacağım. Götüreceğim buradan. Arka tarafta yine aynı ilk başta şurada yaptığımız gibi şuradaki bir delikten geçirip geçirip ondan sonra bu taraftan yine devam edeceğiz ve şunu sıvazlayarak bunu buraya yapıştıracağız arkadaşlar. Yani buralarda kalkıklık falan olmaması lazım. O şekilde yapmamız lazım. Bakın şurası ne kadar güzel oldu. Arkadaşlar şimdi geriden şuradan soktum iğneyi. Aldım buradan tekrar. Çekiyorum şimdi. Çektim, çektim, çektim. Şimdi arkadaşlar şurayı sıvazladık ya. Şunun dip tarafından köşeli bir yerinden, yani şurada parmağımı gördüğün köşeli yer, şuradan bir yerden yaparsam olmaz. Çekmesi lazım bunun. Buraya bastırması lazım. O yüzden şöyle biraz daha meyilli şekilde şuradan bir yerden, bakın şurada bir yer var. Buradan çektireceğim şimdi. Şimdi deldim. Geçirdim karşıya. Bir saniye şöyle karıştırmayalım. Çekiyorum. Şöyle çektik arkadaşlar. Şimdi buradan iğnemi getiriyorum. Arkadaşlar şuradan değil de şuradan sıkması için biraz daha köşeli bir yerden, mesela şuradan geçirdim. Asılıyorum. Şöyle yanaşıyorum, bakıyoruz önce bir. Arkadaşlar şöyle baktığımızda zorlasak da biraz çok geride kalıyor. O zaman biz bunu tekrar geri çekiyoruz. Yani burası oluyor ama burası biraz daha şuradan demek ki. Yani tam şeyini yapamamışız. Şu ipi şeyden çekiyoruz. Şuradan hemen iğneden çektikten sonra deldiğim yerden geri çıkarıyorum arkadaşlar. Bu geçiş noktalarında çok önemli. Kimisi böyle şey yapıyor. Çift taraflı bantla falan yapıştırıyor. Kesinlikle güzel olmuyor. Düzgün şekilde olsun istiyorsanız Yeniden buradan geçireceğim. Bu sefer arkadaşlar tam şuradan. Şuradan deleceğim. Çok yukarıdan delmişim biraz. Şimdi buradan deleceğim. Şöyle baktığımda, sıkıştırdığımda bakın şurası birbirine güzel yapışıyor. Yani şöyle zorladığımda parmağımla demek ki şurayla şura. Şu bölgeleri birbirine yapacağım. Buradan delip arkadan geçirip aynı demin gösterdiğimi deleceğim. Buradan atlatıp buradan ipten geçirip kasa kasa gideceğim. Ve yapışarak gidecek arkadaşlar. Arkadaşlar sonuna geldim. Şöyle göstereyim. Yani orijinal gibi oldu. Görüyor musunuz? Her taraf sımsıkı oldu. Hiç şey yok. Boşluk yok. Yani orijinal gibi yapıştı. Şöyle dikişlerini de göstermeye çalışacağım da. Gece gece yaptığımız için. Bakın. Gayet başarılı. Son düğümü de arkadaşlar. Şöyle şurada. Son düğümü bu iç tarafta yapacağım. Yani son düğümü istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Yeter ki dışarıdan görünmesin, içte kalacak şekilde. Hatta şurada dış tarafa doğru çıkarıp bir topuz atabilirsiniz dış taraftan. Kesip ucunu böyle 1 milim 2 milim dışarıda püskülünü bırakır. Çakmakla yakarsınız. Elinizi hafif ıslatır, üstüne hemen şöyle basarsınız. Olur gider arkadaşlar. Sapasağlam olur. Gördüğünüz gibi Nissan Primera'nın şeyini yeniledik. Kılıf çok güzel oldu. Tavsiye de ederim.